Arkadaşlar sizlerle.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video karşınızdayım. Bugün yanımda Beren var. Beren'le birlikte bugün uzun zaman sonra tekrardan karşınızdayız. Aslında ben de uzun zaman sonra tekrardan karşınızdayım. Çünkü 2 aydır video atamıyorum. Bunu size zaten son videomda da söylemiştim.
Bu arada yani bir tane video çekecektik. Yani çekemedik ama. Yani bir göndermelik oldu.
Yani çektik fakat gönderemedik arkadaşlar. Biz aslında çok önceden böyle son videomdan bir hafta sonra falan biz yeni bir video çektik.
Aynen.
Hatta 24 saat boyunca çadırda kalmanın ikinci bölümünü çekmiştik. Hatta onu bu sefer Beren'in evinde çekmiştik ve çok daha büyük bir çadır yapmıştık. Fakat onu bir şekilde yükleyemedik. Yani olmadı. O yüzden arkadaşlarım biz de çok uzun zaman sonra artık bir araya gelebildik derken tekrardan video çekebildik. O yüzden arkadaşlarım bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Ben anlatayım mı istiyorsan Beren?
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Tamam, söyleyebilirsin.
Arkadaşlar bu arada bu videoda çok değişiyiz. Her şeyimiz değişik yani.
Evet, yani saçımızı kestirdik. Aslında çok önceden kestirmiştik.
Hem de saçlarımıza bir şey taktırdık.
Ama aynen. Yani taktırdık gibi bir şey yani.
Ama saçlardan bahsetmeyelim.
Yani hani uzatmayalım bence de. Ama tek ayrıntı saçımızı kestirdik. Bunu bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Bilen arkadaşlarımız olabilir. Biz yine de yani söyleyelim, saçımızı kestirdik. Biraz değişik aslında. Onu çok önce 3 ay önce falan kestirdik de işte dediğim gibi videoyu atamadığımız için yani açıkçası 2 ay önce kestirdik.
Bu arada
Videoyu atamadığımız için olmadı yani açıkçası.
arkadaşlar
Artık bize böyle kısa saçlı göreceksiniz.
bu arada abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Açmazsanız çok mutlu olurum ve arkadaşlarım yorumlar kısmından da istediğiniz yorumları yapabilirsiniz. Şimdi artık videoyu anlatmaya geçelim.
Eğer bunları yaparsanız Ela ablam daha yani güzel, sizin beğeneceğiniz videolar atacak.
Zaten beğeneceğiniz videolar atıyorum. Zaten bunu siz like'larla gösteriyorsunuz.
Derdim.
O yüzden artık istiyorsanız videoya başlayayım. Çok uzaktık çünkü özür dileriz.
<laughs> Özür dileriz.
Şimdi arkadaşlarım bugün videomuz olarak biz şöyle şurada arkada belki göremeyeceğiniz bir şey hazır. Burada abone ol yazıyor. Çok iyi görüyor musunuz bilmiyorum ama gel sen buraya, kamerada gözükmüyorsun çok fazla sanırım. Arkadaşım bunun içine böyle 10 tane kombin yazdık. Biz bu kombinlerle şöyle biliyor görüyor musunuz bilmiyorum ama merdivenlere giysiler koyduk. Buradan seçtiğimiz kombinlerle bir şey yapacağız. Yani yarışma yapacağız. 10 saniye içinde buradan çıktığımız kombine uygun kıyafetler seçmeye çalışacağız.
Aynen.
Siz de yani şuradan i butonundan ya da i butonu değil de yorumlar kısmından işte birinci, ikinci, üçüncü işte şu şu puanları veriyorum ya da en çok Ela'nınkisi beğendim ya da en çok Beren'in kıyafetlerini beğendim diye yorumlar kısmına yazın. İ butonunu koyabilirsem i butonunu da koyacağım. Koymayabilirim ama şimdiden söyleyeyim. Ama siz yine de koysam da koymasam da yorumlar kısmından en çok benim mi yoksa Beren'i mi beğeniyorsunuz yani kostümlerini onu yazın yani. Beren bir şey söyleyecek.
<laughs>
Anladım zaten.
Berencim kameraya çıkman gerekiyor.
Tamam. Bu arada siz puanları vereceksiniz. Yani siz puanları vereceksiniz. Mesela biz bir şeyler giydik işte yaptırdık. O konuya göre yani yapacaksınız siz de işte onu.
Evet yani onu dediğim gibi aşağıdan yorumlar kısmından işte birinci Beren'e şunu, Ela'ya şunu verdim gibi gibi ya da en çok Ela'nınkileri ya da en çok Beren'inkileri beğendim gibi yorumlar yapabilirsiniz.
Puanlayacaksınız.
Yani i butonu koysam da koymasam da. Şimdi istiyorsanız artık arkadaşım ben şuradaki kıyafetlere yani ilk başta kim başlasın Berencim?
Gel taş kağıt makas yapalım.
Ha bu arada kıyafet bebeklerimizi de gösterelim. Al Berencim. Biz iki tane bebek yarışacağız. Benimkisi böyle bir bebek. Saçı böyle oldu arkadaşım.
Benimkisi de.
Topluydu. Ben bile karışmasın diye toplamıştım. Şöyle bir bebek. Görmüş olduğunuz mayolu bir bebek.
Benimki de mayalı.
Bu şekilde ben bununla yarışacağım. Şöyle saçları da uzun. Bununla yarışacağım. Beren de böyle barbie bebekle yarışacak. Benimkisi Ever After High'ın bir bebeği sanırım. Monster High'ın ya da Ever After High sanırım. Ever After High'ın bir bebeği. Bu da şey, benimkisi Barbie bebek. Değişik yani, ikimizinkisi farklı modellerde. Şimdi ilk başta kim başlasın?
Gel taş kağıt makas.
Tamam.
Ben her zaman bunda yenerim.
Ben şöyle artık alayım bunu.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Beren başlıyor. Berencim ben hemen sana buradan vereyim. Şöyle nerede şeyimiz? Gel şuraya koy. Buradan seçelim gel. Şimdi umarım arkadaşlar biz buraya koymuştuk kamera. Umarım iyi gözükmüştür. Çünkü biz göremiyoruz. Umarım kameradan olmadığı için yani kameranın.
İnşallah güzel bir şey çıkar yapabileceğim.
Şuraya koy. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bakalım ne çıktı.
Onları söyledik zaten.
Ben de merak ediyorum çünkü 10 saniye içinde. Bu arada saniye tutamıyoruz çünkü ben şu anda yani kameradan yani tabletten çektiğim için saniye tutacağım, süre tutacağımız bir şey yok.
O da sayacak.
O yüzden ben kendim 1 ve 2 ve gibi.
Evlilik. Evlilik. Tamam, bu çok kolay.
Evlilik. Evlilik yani arkadaşlarım evde giyilebilecek bir şey. Şöyle gösterelim. Bunu da şuraya koyalım. Şimdi Berencim geliyorum ben. Şöyle şunları da şöyle çok kısa göstereyim. Bunlar uzun elbiseler. Bunlar normal elbiseler kısa. Burada etekler ve tişörtler. Burada da ayakkabılar, aksesuarlar, süsler var.
Süsler.
Şimdi istiyorsanız arkadaşlarım, Berencim ben 10 saniye içinde bulmaya çalışıyoruz. 10 saniye. 1, 2, 3. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bitti.
Umarım seçebilmişsindir. Gel buraya giydir bakalım. Şöyle şunları alalım arkadaşlarım.
Seçtim.
Sen giydir bakalım. Beren giydirip geliyor.
Arkadaşlarım bana şu an saçını topluyor. Kıyafetlerini giydirdik fakat siz bu arada dediğim gibi puan verirken 10 üzerinden verin. Bu arada tek sıkıntımız şu: Beren her şeyini almış fakat aksesuar ile ayakkabıyı unutmuş. Bunu ekstra söyleyelim. Ayakkabıyı unutmuş.
Hayır, gerekmiyordu aslında. Evlilik olduğu için evde.
Ama evde ayakkabı giyen insanlar da var Berencim. Biz her şeyi tam tamına istiyorduk. Uygun görmemişsiniz. Yani arkadaşlarım siz bunu kendiniz belirleyeceksiniz. Yani Beren'in yani ayakkabı seçmemesini uygun görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Yani evlilik olduğu için yok. Seçmemesi önemli değil. Ya da seçmemesi doğru olmuş diyorsanız buna göre puan verin ya da olmamış, her zaman tam takı seçmesi gerekiyordu diyorsanız ona göre puanınızı verirsiniz.
Yani çorap olsaydı çorap giydirirdik değil mi yani?
O tamamıyla size kalmış bir şey. Beren de yaptığına göre şimdi arkadaşlarım ben buradan seçiyorum.
Ben de bu.
Umarım güzel bir şey çıkar. Şimdi buradan seçiyorum. Seçmek de zor, biraz derin arkadaşlar bunun içi.
Bu arada bu seçtiklerimizi içeri geri koyalım mı?
Hayır, koymayalım. Çünkü 10 tane var zaten. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere açıyorum.
Ben açayım istiyorsan senin yerine.
Şöyle ben şuraya koyayım kamerayı arkadaşlarım. Siz beni de görün yani. <laughs> Şimdi arkadaşlarım. Parti. Benim için çok şahane bir şey çıktı. Çünkü arkadaşlarım en çok partiye uygun kıyafetler vardı. Bundan dolayı ben bunu katlamasan şey. Beren evlilik çıkmıştı ya arkadaşlarım, onu katlamış. Arkadaşlar benim için çok kolay olacak. Şimdi Berencim sen beni çekebilir misin?
Tabii ki de.
Gel bakalım. Benimkisi arkadaşlarım burada göstermeyi unutmuşuz. Bu şekilde oldu. Saçını bu şekilde topladı. Şöyle mayosu olduğu için göbeği açık normalde. Ama ayakkabılarını dediğim gibi unutmuş ve yani çanta gibi aksesuar almayı unutmuş. Bunun dışında bu şekilde
Aksesuar almamıza gerek yok.
şu şekilde gösterebiliriz. Bunu buraya koydum. Al Berencim düzgün ve elini titretmeden çek. Kamera burada bu arada. Onu da şey yapma. Evet arkadaşlarım ben kendim sayacağım. Kendim sayayım yani. Başlıyorum. Çok <laughs> şey var, heyecanlıyım. Başlıyorum. 1, 2. Berencim sen sayabilir misin?
1, 2, 3.
Say 1, 2.
1, 2, 3,
Aa, çok zor.
4, 5, 6, 7, 8, 8,
Seçemiyorum ki ben bunu. Seçemiyorum.
9 ve 10.
Tamam, seçtim. Seçtim. <laughs> Çok iyi şeyler seçemedim. Şimdi arkadaşlarım ben en iyisi bunları giydirip geliyorum. Yani o kadar kararsız kalıyorsunuz ki. Yani Beren şey yaptı. Böyle 1, 2, 9 öyle bekledi yani orada 9 ve 10 demesi gerekiyordu. Bu yüzden benim birazcık şey oldu yani biraz hileli gibi oldu. Neyse ben hemen giydirip geliyorum. Evet arkadaşlar ben giydirdim ve benim bebeğim Ever After High olduğu için yani Monster High'lerin ayakkabı biliyorsunuz ki normal Barbie'ye göre biraz daha değişik olduğu için ayakkabı tam giydiremedik ama yani siz giydirdiğimizi ve seçtiğimizi sayın. Kıyafet olarak bu şekilde. Burada kolyesi var, düştü ama yani kolyesini Beren verir misin? Şöyle bir giysi giydirdim. Şöyle giysi seçmişim daha doğrusu, burada da kolyesi. Berencim sen tak.
Prensesim, sizi prenses ilan ediyorum. Zaten prenses ne? Bu kadar saçma bir şey söyleyeyim.
Şöyle de kolyesi var görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bir bebek. Evet arkadaşlarım biz videoyu başlattık. Aynı zamanda bebeklerimizi ilk turumuz bittiği için soyduk. Şimdi arkadaşlarım ben devam ediyoruz. Beren seç bakalım buradan.
Ben seçeyim.
Şurada dursun bebeğimizle.
Bir dakika.
Şu ana kadar ben parti elbisesi olarak iyi bir şey seçtim.
Bir dakika.
Ama toka almamışım. Çok kararsız kaldım. O yüzden.
Bu arada haksızlık yapmış gibi yaptım Ela abla.
Bu arada arkadaşlarım dediğim gibi ilk turumuz bitti. Birinci tur olarak Beren'e şunu, Ela'ya şu puanı veriyorum diye yorumlara aşağıda yazın. Video bittikten sonra da en çok Ela'nınkileri ya da en çok benimkileri.
Kışlık.
Oo, kışlık. Kışlık çok zor çünkü burada kışlık çok az şey var. Beren'e şanssız bir şey geldiğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlarım o zaman koyalım. Beren'cim artık seçmeye başlayabilirsin. 1, 2, 3. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti.
Tamam.
Berencim. Bakalım neler seçti kışlık olarak. Beren giydirip geliyor. Evet arkadaşlarım Beren bu şekilde yapmış. Yani bunları bu şekilde giydirmiş. Bu şekilde bir elbise seçmiş kışlık olarak. Ve bu şekilde benim daha demin giydirdim. Ama böyle tam görmeniz daha iyi olacaktır. Bu şekilde bir ayakkabı seçmiş. Yani bana kalırsa eğer yorumlayacak olursam bu bence pek de kışlığa uymuyor. Yani kışlık için alt için uzun ve yani üst için uzun bir şey seçilmesi gerekiyor ve yani topuklu olarak da biraz daha kışa uygun bir şeyler seçilmesi gerekiyor. Bunda ise yani topuklular böyle çok açık. Burada elbise çok kısa ve yani kolları kısa. Bu yüzden bence çok fazla uygun değil ama yani yapacak bir şey yok. Buraya da böyle kışlığı yazdım. Bakalım bana ne çıkacak şimdi izliyoruz, görüyoruz.
Ben üst kata çıkacağım.
Şunu şuraya koyalım. Bunu biliyorsunuzdur arkadaşlarım.
Evet arkadaşlarım, şimdi buradan seçiyorum. Bakalım ne çıkacak. Evet. Umarım gerçekten güzel bir şey çıkar. Çünkü yani Beren yani iki turdur çok iyi şeyler çıkmıyor. Evet, bir tane seçtim. Bakalım ne çıkartacak. Evet, bakıyoruz. Kostüm partisi. Ben hep partilerden gidiyorum şansa. Görmüş olduğunuz üzere kostüm partisi çıktı. Partilerden devam ediyoruz. Bu arada 4 taneyi seçtik. Parti çıktı. Beren şimdi evet bunlardan seçiyorum. Bakalım nasıl çıkacak. Berencim sen say. Arkadaşlar ben de aynen tut. Yukarı tut. İyi çek şu kameraya. Sakın ellemiyorsun. Ha, başla dediğin zaman başlayayım.
1, 2, 3 başla.
Kostüm partisinde ne olabilir şimdi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Nasıl? Olur mu bilmiyorum. Hayır ya, ayakkabı alamadım. <laughs> Ayakkabı alamadım. Neyse ben gidip geliyorum. <laughs> Evet arkadaşlarım, ayakları çıplak ayaklı bir kostüm partisine giden bir kız. Şöyle şapkası ve üstüyle gayet uyumlu oldu. Altına böyle bir etek buldum ama ayakkabılarını almayı unutmuşum arkadaşlarım. Yani görmüş olduğunuz üzere yani seçemedim o anda. Yani çok dalgınlığıma geldi. Bir de süre olduğu için seçemiyorsunuz. Ama ben seçebildiğim kadar bu şekilde yaptım. Zaten tam kostüm partisi olmadı. Yani burası bir normal partiye uygun bir şey ama değişik bir şey de çok fazla bulamadım. Ama yani şu şapka gerçekten çok güzel uydu şununla. Onun dışında bu şekilde şimdi diğer şeylerle devam edelim ve kostüm partimiz de bitmiş bulunuyor.
Turumuza geçiyoruz. Diğer tura.
Evet arkadaşlarım, biz kamerayı tekrardan koydum ve yani şimdi Beren bu bebeği giydirecek. Bakalım biz bu sefer buraya ne yazacağız? Şuraya ne yazacağız bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yazlıktır amin.
Abone olmayı unutmayın. Tekrar ediyoruz. Ya videoyu başlatmadan için yazlık çıkarsa sen görürsün de işte. Bakın arkadaşlarım görüyorsunuz. Yazlık çıktı. Beren sakin. Şimdi arkadaşlarım Beren bu bebeği yazlık bir şekilde giyecek. Bu çok kolay çünkü bebeklerin elbiselerin hepsi kısa. Evet arkadaşlarım 1, 2, 3. Başla Berencim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beren bitti, dur. Bakalım Beren neler seçmiş. Giydirip geliyoruz.
Evet arkadaşlarım, Beren de görmüş olduğunuz üzere her şeyin tam tık yaptı. Ayakkabısı, giysisi, aksesuarı, çantası, her şey tamam. Sadece tokası yok, o kadar. Onun dışında zaten kolyesi var. Görmüş olduğunuz üzere kısa, sıfır kol. Bu şekilde turuncu ayakkabı, zaten görmüş olduğunuz elbisede de turuncu olduğu için ayakkabıyla çok mükemmel uyum sağlıyor. Bu çantası çok fazla uymamış ama olsun. Ve şu şekilde görmüş olduğunuz kolye var. Bana kalırsa kolye birazcık abartılı olmuş ve çanta biraz daha uyumlu olmuş ama ben kıyafetine düştü. Bayıldım. Saçları zaten görmüş olduğunuz toka yok ama bence çok güzel bir bebek olmuş. Beren her şeyi tam tık yaptığına göre bu da bir başarı sayılır. Şimdi sıra bende, bakalım bana ne çıkacakmış. Şimdi arkadaşlar ben bunları hemen seçiyorum. Abone olmayı unutmayın. Artık bunu söylemem gerek yok sanırım. <laughs> Abarttım iyicene. Neyse. Arkadaşlar burada 5 tanesini seçtik. Yani görmüş olduğunuz 5 tane seçmişiz. Bu arada ay çok kötü. Heh, tamam. Seçtim arkadaşlarım. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Okul. Okula giderken giyilebilecek kıyafetler. Bu çok kolay. Aklımda bir fikir var zaten. Abartısız, rahat, keyifli, güzel şeyler olacak. 6 tane seçmiş olduk. Devam ediyoruz. Gel Berencim. Bakalım buraya. Yani artık okul yazmamız gerekiyor ve bakalım buradan neler seçeceğiz. Berencim gel bakalım.
Bir dakika geliyorum.
Evet arkadaşlarım, Beren de başlattı. Berencim sen sayacaksın. Yukarı tut. Evet Berencim, 1 2 3 dediğimde başlayabilirim.
1, 2, 3, başla.
Benim için çok zor olmayacak. Ben çünkü hemen bunları seçeceğim. Beren say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çok hızlı sayıyorsun. Tamam, bitti. Ben seçeceklerimi seçtim. Artık video durdurup giyelim hemen.
Kurtardım zaten.
Evet arkadaşlar, benimkisi de bu şekilde oldu. Bence okula uygun oldu. Yani üstü sade, Beren nerede güldü çünkü arkadaşlarım şu tam koyduk, ondan sonra tam video başladı, böyle düştü. <laughs> Ona güldü. O yüzden ben de tam video başlatmıştım o sırada. Saçını şu şekilde ördüm okula giderken örülebilecek şekilde bu tokayı almıştım. Sonra üstte şöyle sade, altında da şöyle siyah bir tayt ve ayakkabıları da bunlardı. Fakat arkadaşlarım olmadı. Yani benimkisi Ever After High olduğu için ayakları dediğim gibi normal Barbie'lere göre çok daha görmüş olduğunuz devasa ve büyük. Bundan dolayı sığmadı. Ama ben dediğim gibi şunlar da vardı yani içinde. Şöyle göstereyim. Bunları da varsayarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi benimkisi de bu şekildeydi. Artık kıyafetlerini çıkartıp yeni tura başlama zamanı. Okul sende gitsin. Evet arkadaşlarım, şimdi Beren seçecek. Biz kıyafetlerini soyduk bebeklerimizin. Beren seçti. Aç bakalım.
Kaç tane kaldı?
3 tane kaldı yani. 2 tur. Son 2 tur.
Garip.
Ver bakalım.
Ben açarım. Demiştim ben sana.
Ya her istediği çıkıyor ya. Video başlamadan önce bu sefer de balo demişti arkadaşlarım ve balo çıktı. Yırtıldı.
<gasps> Yırttın. <laughs>
Arkadaşlar Beren zıplama, sakin.
Hadi.
Evet arkadaşlarım, başlatıyorum. Ben de 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bitirdim bile.
Bitti. Giydir gel. Ve evet arkadaşlarım, Beren de bu şekilde yaptı. Topuzunu ben yaptım. Beren buraya şu şekilde şapkasını taktı. Kolyesi, şöyle görmüş olduğunuz üzere elbisesi ve ayağında şöyle gösteremiyorum arkadaşlar. Şöyle ayakkabıları var. Hatta şöyle açayım ben daha rahat. Şöyle ayakkabıları var görmüş olduğunuz üzere. Bu şekilde bir şey yaptı. Kolyesi de burada ve topuz bu şekilde bir balo şeyi yaptı. Sıra bende ve balo. Evet arkadaşlar, ben de görmüş olduğunuz üzere seçtim. Ay, iki tane seçtim. Şunu içine koyalım. Bakın bu kadarını seçmişiz. Şunu koyayım. Şunu şuradan arkadaşlarım açıyorum. Açtım sanırım, nasılmış? Bakalım. Market, yani markete giderken seçilebilecek bir şey. Yani dışarı çıkarken. Bakalım bakalım. Arkadaşlar bizim videoyu bitirmemiz gerekiyor çünkü Beren eve gidecekmiş. Yarın okulu var, o yüzden erken yatması gerekiyor. Biz burada videoyu bitiriyoruz çünkü saat biraz geç, biz bu videoyu geç çekiyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Lütfen.
Abone olmayı unutmayın ve dediğim gibi yorumlar kısmında da
Lütfen benimkilere, lütfen benim seçimlerime ve Ela ablamın seçimlere 10, yani 10'a yakın sayılar verin.
yani 10 üzerinden puanlayın ve en çok kimin şeyini beğendiyseniz onu yazın.
Mesela yani 10'a yuvarlanan şeyler. 1 falan vermeyin yani. 1 çünkü 0'a yuvarlanır. 4'e kadar vermeyin. Sadece 5'te verin yani. 5 de olabilir belki de. Ama 5'te ben çok saymıyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Ve
Koçumla öptük. Hoşçakalın.
hoşçakalın.
Bay bay.
Kaygan gibi konuştum.